İnanarak ve güvenerek hep beraber şehadet ediyoruz. Ben şahsen mümine muvahhide olduğuna, Allah'a ve Resulullah'a inanmış bir mümine olduğuna şehadet ediyorum. Sizlerden de bu şehadeti ama mertçe, cömertçe istiyorum. Bu vesileyle merhume Hasibe Hanım'ın Allah'a ve Resulullah'a inanmış bir mümine olduğuna şehadet eder misiniz? Evet. Şehadet eder misiniz? Evet. Tekrar şehadet eder misiniz? Evet. Rabbim bu güzel şehadetimizi kabul eylesin. Amin. Biz de bu duruma geldiğimiz zaman böyle güzel havada, böyle güzel cemaatlerle beraber bu şehadeti almayı bizlere de Rabbim nasip eylesin. Amin. Dünyada birlik ve beraberlik, sağlık ve sıhhat, barış ve helallaşma bunlardır. Boş kelimelerle müminleri, Müslümanları, insanları birbirine düşürmenin hiçbir manası yoktur. Allah o gibi düşürenleri de hayır üzere ıslah eylesin. Amin. Rabbim onlara da hidayet nasip etsin. Amin. İman nasip etsin. Amin. Birlik, beraberlik anlayışını ihsan eylesin. Amin. Biz dua ediyoruz, beddua etmiyoruz. Beddua edenin yanında değiliz. Beraberinde değiliz. Aynı anlayışta değiliz. Bu vesileyle bizi Cenab-ı Hak davet peygamberinin, dua peygamberinin ümmeti kıldı. Kendisine kul yarattı. Ona hakkıyla kul olmayı, Habibine de hakkıyla ümmet olmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Şimdi Hasibe Hanım diyor ki, ben yaşadım, 83 yıl yaşadım. Yani bir asra yakın yaşadım. Şimdi ebediyete gidiyorum. Şu anda benim yapabileceğim bir şey yok. Ama siz yakınlarım, akrabalarım, dostlarım, ahbaplarım, Müslüman kardeşlerim veya mümine kardeşlerim, ben sizden bir şey istiyorum, helallik. Bu vesileyle ben şahsen hakkımı helal ediyorum. Sizler de Allah rızası için mertçe ve cömertçe haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Allah-u Teala bu güzel helallığı buna nasip ettiği gibi bizleri de böyle güzel havada, güzel günlerde, güzel insanlarla helallaşa helallaşa huzur-u Rabbül Alemine çıkmayı nasip eylesin. Amin. Hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Amin. Ülkemiz üzerine, İslam dünyası üzerine teveccüh eden şu sıkıntıları, üzüntüleri Rabbim rahmetiyle yok eylesin. Amin. Semadan bol, bereketli, yersiz, selsiz, afetsiz rahmetlerini de ihsan eylesin. Amin. Bu vesileyle bizleri de daima sulhçı olarak, daima barışçı olarak, daima birbirimizi sevgi idare ederken insani ve İslami ölçüleri kaybetmeden idare etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin. Kâfi ehl-i iman ve ehl-i İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, hasreten şu sanduka içinde bulunan Hasibe Hanım'ın ruhu ve bütün geçmişlerimizin de ruhları için El Fatiha.
Allahu Teala'nın rızası için namaza, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavate, meyyite için duaya, cenaze namazını kılmaya uydum hazır olan imama değil.
Hazır kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sahibül hayrat ve hasenat ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, bilhassa merhumenin azize latife ruhu için, Allah rızası için.
Hocam Hangi şehitlik sonunda bir açık var.
Edirne Kapı şehitlik mezarlığı. Ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.